Herkese merhabalar. Bugün yolculuğumuzda on üçüncü günümüz. Her gün vazgeçmeden biraz daha ilerliyoruz. Artık giderek büyüyen bir topluluk haline geliyoruz. Buraya gelip yorumlarını, desteklerini paylaşan herkese buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle portföydeki günlük değişimleri paylaşacağız. Fon hareketlerine bakacağız. Aynı zamanda B E S konusuna değiniyor olacağız. Çünkü uzun vadeli yatırım stratejimizin en önemli parçalarından biri de bileşik getiriyi anlamak ve kullanmak olacak. Videolarımızın artık sağ tarafına da bir logo ekliyoruz. Dikkatinizi çekmiştir belki. Burada günlük ilerlememiz de her videoda sağda sabit olarak kalacak. Bununla ilgili de yorum yaparsanız logoyu değiştiririz, kaldırırız göz yoran bir şekilde ise ya da farklı bir dizayn da yapabiliriz. Gelin geçelim şimdi Excel dosyamıza. Dosyamızı açtık. E, dünkü tabloya kıyasla bazı değişiklikler var. E, en son otuz bir Ocak'ta portföyümüz dokuz yüz beş virgül altmış dokuz dolar seviyesindeydi. Bugün ise mevcut durumumuz sekiz yüz kırk yedi virgül kırk bir dolar. E, hiçbir alım satım yapmadık. E, ama buradaki düşüş kısa vadeli dalgalanmalardan ibaret ve bizi uzun vadede etkilemeyeceğini düşünüyorum. Buradaki en önemli şey piyasaların her zaman düz bir çizgi halinde ilerlemeyeceğini biliyor olmamız lazım. İnişlerde olduğu kadar çıkışları da aynı olgunlukla karşılayacağız. Gelin bakalım bugünkü değişimlere. Öncelikle portföy büyüklüğü grafiğimize bakalım. beş yüz yetmiş sekiz virgül kırk iki dolarla başladığımız yolculuğumuzun on üçüncü gününde sekiz yüz kırk yedi virgül kırk bir dolardayız. Alış yönlü hareketlerimiz devam edecek. Şimdi hisse bazlı da bakalım. Sonra geçelim, e, B E S konusuna. Geldik detay bazlı görebileceğimiz tablomuza. E, Tesla önceki gün üç yüz seksen dolar seviyelerindeydi. Bugün üç yüz seksen beş dolar seviyelerine ilerledi. Yani üç yüz seksenin altını görmesi bizim için bir alış alarmı oluşturacak. Onu takipteyim. Coca-Cola sabit duruyor. Ford Otosan eksi dörtlerde. Şişe Cam eksi altı, yüzde altı. Dogecoin'de eksi yirmi beş, bu hala sürüyor. Apple ve Nvidia ise aldığımız seviyesinde duruyor. Ayın onunda yani maaş günümde daha farklı hisse senedi eklemeleri yapıyor olacağım.
Gelelim videonun başında bahsettiğimiz bireysel emeklilik sistemi, yani BES sistemine. E, bu sistem nedir? Kısaca anlatayım size. E, buna Türkiye'de devletin desteklediği gönüllü katılıma dayalı bir özel emeklilik sistemi diyebiliriz. Çalışan, çalışmayan herkes belli bir miktarda düzenli ödeme yaparak gelecekte ek bir gelir elde etmek amacıyla BES'e katılabilir. Bu da tamamen bizim yatırım stratejimizle de örtüştüğü için ben de portföye BES dahil etme kararı aldım. BES'e başlama kararı aldım. Yani BES'in amacı kişilerin emeklilik döneminde ek bir gelir elde etmelerini sağlamak. Sadece S G K'ya ya da ilgili kuruma bağlı kalmadan birikim yapmalarını teşvik etmek. Devlet de bu sisteme te-, e, destek olarak kişilerin tasarruf alışkanlığını bir açıda destekliyor. Şimdi gelelim BES nasıl çalışır? E, ilk aşama katılım. BES'e banka, sigorta şirketleri veya özel emeklilik fonları aracılığıyla katılabilirsiniz. E, bunun dışında bireysel olarak başvurabilirsiniz veya çalışan olarak çalıştığınız şirket sizin adınıza otomatik BES kaydı yaptırmış olabilir. E, ödeme sistemi nasıldır peki? E, BES'e dahil olan kişi istediği kadar ödeme yapıla-, yapabilir. Aylık, üç aylık, altı aylık veya yıllık ödeme planları oluşturulabilir. Yani buradaki en büyük artı devlet katkısı. Yani bu katkı sayesinde her yatırılan tutarın yüzde otuzu ek olarak bu hesaba eklenir. Burada hani bazı kişilerin bilmediği, yani otomatik BES katılımı yapan kişiler özellikle çalıştıkları firma tarafından fon seçimi ve yatırım konusu önemli. Bu BES ödemeleri katılımcının tercih ettiği yatırım fonlarında değerlendiriliyor. Yani o yüzden siz de eğer oto-, otomatik katılım sağladıysanız, e, girip bu yatırım fonunu değiştirebilirsiniz. Ben birazdan kendi yaptığım yatırımı da açıklayacağım BES'le ilgili. E, henüz portföyümde değil, talimatı verdim. Ben otomatik olarak, e, her maaşımdan iki T L kesiliyor olacak. Yani burada fonlar altın, döviz, hisse senedi, devlet tahvili gibi çeşitli yatırım araçlarından oluşturulabilir. Burada risk, risk seviyesine ve getiri beklentisine göre herkes farklı bir seçim yapıyor olur. E, buradaki en önemli başlık devletin yaptığı yüzde otuzluk katkı. Örneğin bin T L yatıran bir kişiye ek olarak üç yüz T L devlet katkısı eklenir. E, toplam birikimi bin üç yüz T L olur. Ama bu devlet katkısını hemen çekemiyoruz. E, bu da sistemin dezavantajı olarak söylenebilir. Sistemde belli bir süre kalma şartı var. Bunun detaylarını da birazdan anlatacağım. Katılımcı en az on yıl sistemde kaldığında ve elli altı yaşını doldurduğunda emekli olmaya hak kazanıyor. Yani bu emeklilikte toplu para olarak çekilebiliyor, aylık maaş olarak bağlanabiliyor veya ödeme planı değiştirilebiliyor. Avantajları, dezavantajları nedir? Yan yana görelim dersek yüzde otuz devlet kat-, katkısı gerçekten çok büyük bir artısı. Ama burada biz de zorlamadan, e, farklı yatırım fonlarını kendimizin seçebiliyor olması yine büyük bir artı. Vergi avantajı sağlaması, Yani emeklilikte toplu para ya da düzenli maaş alma imkanı sağlar. E, birikimlerimizi değerlendirebileceğimiz, yani bileşik getiriyi çok net bir şekilde görebileceğimiz bir sistem. Hani dezavantajı ise elli altı yaşından önce çıkış durumunda devlet katkısının tamamını alamıyoruz. E, fon yönetim ücretleri gibi kesintiler olabiliyor. Yani çıkış süreci içinde farklı kurallar var. Şimdi devlet katkısından faydalanma sürecine bakalım. E, tam olarak alabilmek için belli şartları karşılamamız gerekiyor dedik. E, bunlardan ilk üç yıl, e, eğer üç yıl kal-, e, kalırsak B E S'te devlet katkısının yüzde on beşini alabiliyoruz. Yani bu da demek oluyor ki üç yıldan önce çıkarsak, e, devlet katkısını hiçbir şekilde alamıyoruz. Sadece fon getirileri ve, e, bizim yatırdığımız parayı alabiliyoruz. altı yıl kalmamız durumunda devlet katkısının yüzde otuz beşini alıyoruz. on yılda ise yüzde altmışı veriliyor bize. Tamamını hak kazanmak için on yıl ve elli altı yaş üzeri olmamız gerekiyor. Bu da hani dezavantaj diyebileceğimiz başlıklar. Tam bir tanesi. Ee, şimdi size de bir örnek yaptım. Yani cüzi miktarda aylık bin T L B E S'e yatıran bir kişi, yani otuz yaşında bir kişi olsun. E, yirmi sene sonra birikimi nereye gelecek onu ona bakalım. E, şimdi ilk sene bin T L yatırıyor. Yıllık olarak bu on iki bin T L'ye denk geliyor. Devlet katkısından yüzde otuz. Yani bu devlet katkısı, e, fonlardan kazandığından hariç. Yani burada fon getirisini ilk sene için yüzde sıfır hesapladık. Sonraki seneler için yüzde on, e, minimum fon getirisi alacakmış şekilde hesapladığımızda yirminci yılın sonunda sekiz yüz doksan üç bin dört yüz seksen dokuz T L'ye, e, bin T L'lik bir yatırımla, e, bu kişi ulaşmış oluyor. Ama dediğim gibi fon getirileri de, e, muhtemelen yüzde onda kalmayacaktır. Çünkü, e, birkaç fonun önceki yıl performanslarına siz de bakarsınız yatırım yapmadan önce. Ben de birazdan kendi yatırım yaptığım fonları size göstereceğim. Yani yüzde onun, e, çok çok üzerinde kazanırsınız diye düşünüyorum. Yani dediğim gibi bin T L ile bile kazanılacak tutar yirmi sene sonunda sekiz yüz doksan üç bin dört yüz seksen dokuz T L. Yani buna, e, yirmi sene sonra para ne olur diye düşünmeyin. Hani değeri olmaz bu tutarın diye düşünmeyin. Çünkü yatırım yaptığınız fonlara da bağlı bir fon getirisi elde edeceksiniz. E, bu fonlar enflasyonun üzerinde kazanç sağlayan fonlarsa eğer ciddi oranda kazanç elde etmiş olacaksınız. Evet, şimdi bu da benim fon dağılımımı gösteriyorum size. E, ilk olarak yüzde seksen altın ağırlıklı portföy tercih ettim. E, neden? Altın uzun vadede enflasyona karşı koruma sağlayan bir varlık olduğu için, e, portföyün büyük bir kısmını buna ayırdım. Yani özellikle de belirsiz ekonomik dönemlerde güvenli liman olarak görünüyor ve değer kazanma potansiyeli her zaman çok yüksek.
İkinci olarak da birinci para piyasası fonlarını tercih ettim. Yani para piyasası fonları genellikle düşük riskli yatırım araçları, nakde hızlı erişim sağlayan, çok risk barındırmayan, kısa vadeli dalgalanmalardan da korunmak için portföyde bulunmasını istedim. yüzde beş olarak da özel sektör borçlanma araçları dedim. Yani özel sektör tahvilleri tahmin edilebilir sabit getirileriyle genelde riski azaltan bir yatırım türü olarak portföye eklendi. Yani bu da portföyün getiri potansiyelini arttırıp hisse senedi gibi yani değişken araçlardan daha az dalgalanma gösteriyor. E, dördüncü ve son olarak teknoloji ve küresel büyüme odaklı yatırımlar. Burada çok yüksek risk olarak nitelendirmiş teknoloji sektörü yabancı değişken. Yani küresel piyasalarda büyüyen teknoloji şirketlerinden faydalanmak için küçük bir oranda bunu ekledim. Yüksek riskli olmasına rağmen yüzdesi zaten düşük. Uzun vadede de hani büyüme potansiyeli olan, olan bir yatırım olarak bunu da tutuyorum. Yani özetle bu portföyde altın gibi güvenli bir limana dayandık. Koruma sağladık kendimize. Para piyasası ve borçlanma araçlarıyla yani likiditeyi koruduk ama çok düşük yüzdeler zaten. Büyük kısım yüzde seksen altında. Aynı zamanda da küresel büyüme potansiyeline sahip teknoloji hisseleriyle de ufak çaplı bir risk alarak getiriyi arttırmayı hedefledik. Yani ağırlıklı güvenli limanda kaldığımız bir portföy oldu diyebilirim. Ben aylık iki bin T L aktaracağım. Maaşımdan otomatik kesilmesini istedim. Banka hesabını belirttim. Ayın onundan sonra da e, meşhur Excel sayfamızda bu B E S'i de görüyor olacaksınız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda konuşmamızı istediğiniz bir konu olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yolumuz çok uzun. E, artık her gün portföydeki gelişmelere e, uzun uzadıya odaklanmaktansa daha çok farklı konuları tercih ediyor olacağız. Yine girişte çok kısa portföye bakacağız. Sonrasında sizin istediğiniz konularla konuşup yorumlarda bunları tartışıyor olacağız. Çok teşekkürler herkese.